Sen önemli adamsın Süleyman. Yani şimdi
Kıymetli arkadaşlar, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Sizlerle ve çalışma arkadaşlarımızla birlikte verimli ve heyecanlı bir gün geçiriyoruz. Güne Mersin Organize Sanayi Bölgesi otoyol bağlantısının açılışıyla başladık. Şimdi de heyecanla beklediğimiz Çukurova Havalimanı'nın açılışı için sayılı günler kaldığını görmekteyiz. Azimli çalışmalarımız meyvesini veriyor ve Çukurova Havalimanı'nda sona yaklaşıyoruz. Değerli arkadaşlar, hızlı ve doğru planladığımız faaliyetlerimiz sonunda altyapı çalışmalarını tamamen bitirmiş bulunmaktayız. Havalimanımızın pisti 3500 metre uzunluğunda ve 75 metre gövde genişliğiyle inşa edildi. Yine altyapı projesi kapsamında 3500 metre uzunluğunda ve 60 metre gövde genişliğiyle beton kaplamalı paralel taksi yolu, iki yüksek sürat taksi yolu, terminal apronu, kargo apronu, özel uçaklar bölgesi apronu, iki yer hizmetleri araç park yeri ve çevre güvenlik yolu gibi tüm işleri tamamladık. Üst yapı tesislerimizin yapım çalışmaları da hızla ilerliyor. Yap işlet devret yöntemiyle ihale ettiğimiz üst yapı çalışmalarımıza 8 Ocak 2021'de yer teslimi yaparak başladık. 3 etapta inşa etmeyi planladığımız üst yapı tesislerinin birinci ve ikinci etaplarını bir arada yürüterek tamamlıyoruz. Çukurova Havalimanımızın yolcu kapasitesini başta yıllık 8 milyon kişi olarak öngörüyoruz. Yolcu sayısının 9 milyona ulaşması halinde 3. etap yatırımlarına da başlayacağız. Birinci etap ve ikinci etaplarını toplam kapalı alanı 189.180 metrekare. Üçüncü etapın ise 25.000 metrekare olmak üzere toplamda 214.180 metrekare Çukurova Havalimanı. Bu iki etapın toplam sabit yatırım bedeli ise 173 milyon 865 eurodur. Tüm etapların toplam sabit yatırım bedeli de 196 milyon 815 bin eurodur. Devletin kasasından bir kuruş çıkmadan yaklaşık 197 milyon avroluk yatırımı ülkemize kazandırıyoruz. Ayrıca 25 yıl içerisinde de 297 milyon 100 bin euro kira bedelini de devletimizin, milletimizin hazinesine katacağız. Kıymetli arkadaşlar, %73 ilerleme kaydettiğimiz üst yapı işlerinde çok önemli aşamaları geride bırakmış bulunmaktayız. Terminal binası betonarme ve çelik imalatlarını tamamladık. Dış cephe ve çatı kaplama imalatlarına devam ediyoruz. Altyapı imalatları ise %70 oranında tamamlanmış olup altyapı ve saha reglaj düzenleme işlerine devam ediyoruz.
Yapım çalışmalarını tahminen Şubat sonu ya da Mart başında tamamlayarak havalimanımızın açılışını gerçekleştirmek için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Değerli çalışma arkadaşlarım, yarın Uluslararası Sivil Havacılık Günü. Bizler istikbal göklerdedir anlayışına sahip çıkan kadrolarız. Bizler hava yolunu halkın yolu yapmak için gece gündüz çalışan, nice başarıları ülkesinin tarihine yazdıran kadrolarız. Çukurova Havalimanı gibi önemli bir hava yolu yatırımından 7 Aralık Uluslararası Sivil Havacılık Günü'nü kutlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Değerli arkadaşlar, havacılık sektörüne yaptığımız yatırımlar ülkemizin bu alanda zirveye çıkmasını sağladı. 2021 yılında İstanbul Havalimanı Avrupa yolcu trafiği sıralamasında birinci sırada yer aldı. İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı Avrupa'da 6. Antalya Havalimanı ise Avrupa'da 9. sırada yer aldı. Yine 2022 yılı Kasım ayı sonunda yolcu sayımız geçen yılın aynı dönemine kıyasla %43.4 artışla 170 milyona ulaştı. Ne mutlu bize ki havacılık sektörü açısından çok değerli projelerin hayata geçirildiği bir yılı geride bırakıyoruz. Her daim milletimize, memleketimize, devletimize hizmet yolunda iki günümüzün eşit geçmemesi için gece gündüz bütün ekip olarak çalışıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde memleketimizin her bir noktasında vatandaşlarımıza hizmet ediyoruz. Mersin'in gelişmesi ve büyümesi adına akılcı ve milletimizin ihtiyaçlarına cevap veren tüm projelere destek vermeye devam edeceğiz. Bu düşüncelerle sözlerime son veriyor. Çukurova Havalimanı üst yapı tesisleri yapım çalışmalarını bu aşamaya getiren yüklenici firma ve tüm çalışma arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Başarılarının ve işimizin tamamlanması için başarılar diliyorum. Havalimanımızın açılışında buluşmak dileğiyle hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.